Susar kadın ünzile. Yağmuru kim döküyor? Ünzile kaç koyun ediyor? Dayaktan uslanalı hiçbir şey sormuyor.
Artık başlasak iyi olacak çünkü bir türlü çekemedim bu videoyu. Herkese merhaba arkadaşlar. Kendimce Pınar kanalına hoş geldiniz. Bugünkü videomuz daha önce sizlere paylaşmış olduğum sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü alışverişim, indirimli alışverişimde aldığım ürünleri deneyeceğim. Gerçekten hiç denemedim. İçlerinde kullanacağım ürünlerin hiçbirini kullanmadım. O yüzden hepsini kullanmaya çalışacağım. Nasıl yapacağım bilmiyorum ama hepsi çok ayrı ayrı renkler. Şimdi ben hemen makyajıma bazla başlamak istiyorum. Yalnız bugün yapacağım makyaj belki biraz ağır kaçabilir. Ee, sadece bu gördüğüm güzelliklerin hepsini kullanmaya çalışacağım için değişik bir surat yapmaya çalışacağım. Öncelikle Benefit'in hemen bazıyla biraz şöyle elime alıyorum. Bundan daha önce indirimden almış olduğum, ne çabuk yarıya indirdim ya. Keşke bir tane daha alsaydım. Vakit var aslında, alabilirim. Ee, primer'ını, makyaj altı primer'ını yüzüme uygulayacağım. Şimdi, e, indirimden almış olduğum Wet n Wild'in e, göz primer'ını kullanacağım. İnanın nasıl kullanacağımı bilmiyorum. Şu an ben sadece bir parmağımla e, sürmeye çalışacağım. Özellikle göz üstünü ayrı yapmak mantığı nedir? Ben bilmiyorum, vardır muhakkak bir mantığı. Şimdi güzel bir makyaj yapmak istediğim için ben bu makyajımda Max Factor'ın Paint Stick'ini kullanacağım. Çünkü kapatıcılığı çok yüksek. Sadece ben biraz koyu bir renk almışım. O yüzden üstünden bir başka fondötenle geçeceğim ki rengini açayım. İlla kaşıkla yapacak değiliz. Kolyem nasıl? Saçlarımla alakalı büyük problemler yaşıyorum arkadaşlar. Onları anlatacağım size. Gerçekten psikolojim bozulmuş durumda. Flormar'ın Matte Touch serisinden e, bu numarası bakayım. Numarasını göremedim de. Zaten bu da bana açık gelmişti. Bir türlü şu fondötenlerin ortasını bulamadım. Yani kendi rengimi bulamadım. Ya açık alıyorum ya koyu. Bak. <laughs> Diğer videolarımı izlediyseniz eğer benim e, saçlarım bundan iki buçuk üç ay önce nedenini bilmediğim bir şekilde koptu. E, şimdi Garip bir şekilde geziyorum. Bura kısa, bura uzun. Yani istediğim hiçbir şekli veremiyorum ve gerçekten çok moralim bozuluyor. Şimdi e, ne yapacağım şeylerine baktım. Tamam, Super Glue'yu kullanıyorum. Uzuyor ama gene de yetişmiyor öbür tarafa. E, mikro kaynaklar var malum bildiğiniz. Şimdi mikro kaynakları araştırdım. Bizim Şirinevler'de araştırdığım yerlerde e, bana sadece bu tarafım için fiyat beş yüz lira verdiler. Hmm. Şimdi arkadaşlar göz primer'ı, göz kapağımı uyguladım ya, görüyor musunuz? Üstünden geçtiğim zaman böyle oldu. Çok kötü oldu. Çok kötü oldu. Hiç beğenmedim. Hemen silmem lazım. Ee, göz altlarımı yapacağım. Ama ilk önce Yves Saint Laurent'in kapatıcısıyla, koyu renk kapatıcısıyla biraz şu kısımlarımı, morluklarımı eşitlemek adına biraz oraya süreceğim. Daha sonra Wet n Wild'den aldığım concealer'ı uygulayacağım. Evet, bakalım nasıl çıkacak. İnşallah öbürü gibi çıkmaz. En açığını aldım. Light rengi bu. Güzellik, makyaj gibi e, işte şeyleri olan, Instagram adresi olan kişiler ekliyor. E, ben de bunlardan bir tanesine baktım. E, mikro kaynak yapıyordu. Tabii e, benim de böyle bir problemim olduğu için hemen arkadaşa sordum. Dedim ki arkadaşım, benim şöyle bir problemim var. Bana kaça yaparsın? Sizce kaç para söylemiş olabilir? bin yedi yüz elli lira. Peki bu insana bakıyorum. İşte Instagram'daki fotoğraflarına bakıyorum. Cayır cayır, cayır cayır müşterisi var. Bu insanlar bu parayı nereden buluyor? Biri bana açıklasın çünkü ben kafayı yiyeceğim. Wet n Wild'in kesinlikle farlarını çok beğeniyorum ama sıvı ürünlerini beğenmedim. Aa, kapatıcısı güzel değil. Hemen bir e, pişirme operasyonuna başlayacağım arkadaşlar. Flormar'ın şeffaf pudrasıyla göz altlarıma baking yapacağım. Yani pişirme e, işi. Aa, bunu kullanmayı unuttum. Çok üzüldüm şu an. Bunu kullanayım o zaman. Evet.
Şimdi geldik far olayımıza. Wet n Wild'den aldığım E yedi yüz otuz sekiz ki çok tercih edilen bir paleti kullanacağım. Ve alır almaz da bu, e, en son rengini kırdım, parçaladım. Ama diğer renkler kullanılır halde. Wet n Wild'in bu paletinin arkasına eğer bakıp da dikkat edenler olduysa şöyle bir, e, kullanım kılavuzu gibi bir şey var. Yani hangi ürünü nereye kullanırsınız diye kullanım kılavuzu var. Onun gibi kullanabilirsiniz isterseniz. İsterseniz farklı şekillerde de kullanabilirsiniz. Ben biraz kafama göre kullanacağım galiba. Bu, e, Brow Bone rengi ile ilk önce bir, e, far bazı gibi bir şey oluşturmayı düşünüyorum. Zaten açık, hafif sedefli. Şu an Bahar Candan gibi saç konusu açılınca ağlıyorum. Seni çok iyi anlıyorum Bahar Candan. Şimdi <clears throat> karıştırma fırçamız. Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Golden Rose'dan ben yaklaşık bir ay önce karıştırma fırçası almıştım. İşte, e, yani çok beğendim fırçayı. Sıkıntı yok. Ama fırça kendini saldı. Bilginiz olsun alırsanız. Fırça kendini salıyor. Şimdi, e, diğer renkleri kullanmadan önce ben, e, daha önce Wet n Wild'i başka bir rengini kullandığım için far konusunda aslında başarılı olduğunu biliyorum. Şu rengi çok istiyordum ve aldım Flormar'dan turuncu rengi. Bir onunla göz kapaklarımın çevresinde geçeceğim. Çok tatlı ya, baksanıza. Sen güzel misin? Ay süpersin ya. Ben Wild'e geri döneceğim. Şurada hafif kahverengi ne? Eyelt diye bir rengi var. Ondan biraz kullanacağım. Ne yapacağım ona? Hemen, e, şu aslında en koyu rengi buradaydı. Kırılan o oldu. Maalesef o zaman diğer paletimden kullanacağım onu. Şu rengi ile göz kapaklarımın diplerine biraz koyulaştırmaya çalışacağım. Koyu olursa. Düşündüğüm kadar koyu mu bilmiyorum. Koyu. Koyu dostum. Pigmenti çok güzel. Beğendim. Şu gene aynı bazını yaptığım şeyle göz pınarlarımı biraz açacağım. Diğer Wet n Wild'in paletinden, e, Craze diye kendileri adlandırmışlar. Nedir bilmiyorum bile, bakmak <laughs> lazım yani. Onunla göz altlarıma bir hat çizmeye çalışacağım. Bakalım nasıl olacak. Karıştırma fırçasına. Neyse. Anyway.
Sonucu ne olacak ben de merak ediyorum. O zaman az sonra. Artık şu şeylerden kurtulma vakti geldi. Baking yeterince e, yüzümde durdu diye düşünüyorum. Pişmiştir herhalde. Zaten şu görüntü garip ya. Kadınlar güzelleşmek için ne hallere giriyor arkadaş. Şimdi gene indirimden almış olduğum pastelin art liner'ı ile eyeliner çekmeye çalışacağım. Biliyorsunuz bu konuda gayet başarısızım ama deneyeceğim. Almış olduğum değil ama gelinimin bana vermiş olduğu ve kullanamadığı bir ürün var. Onu denemek için aldım. Millet artık yani bana hediye gelmiyor. Kullandıkları <laughs> ürünleri veriyorlar. Beğenmiyorsalar ben bir deniyorum. Maybelline'in ee, Drama. Bakalım nasıl bir şey olacak. Ben de merak ettim. Güzel ayırıyor. Ayırmada sıkıntı yok. Ama uzatmıyor gibi hissettim. Göz makyajım hemen hemen bitti. Sadece içerisine bir e, krem rengi pastelin şovu kalem çekeceğim. Şimdi geldik kontürleme işlemine. Onu da e, H and M'den aldığım face paletle deneyeceğim. Merak ediyordum bu paleti açıkçası. E, üç tane bölümden oluşuyor. Bronzer, highlighter ve blusher, yani ALLIK. E, şimdi üçünü de deneyeceğim. Bakalım nasıl bir etki yaratacak. Gene H and M'den aldığım fırçayla bakalım kontür yapabilecek miyim? Yapamazsam L'Oreal'in fırçasıyla yapacağım. Kalın oldu biraz. Açıkçası bronzerını çok beğendim. Yani hem hafif simli hem de güzel rengini veriyor. Allığından alacağım. Biraz pembe, biraz şeftali tonlarından. Bakalım nasıl duracak. Evet. Gayet doğal. Bu ilk deneyim e, videolarında genelde sıkıcı videolar çekiyorum. Çünkü tamamen e, ürüne konsantre olduğum için açıkçası konuşacak bir şey bulamıyorum. Şimdi şu highlighter'ını merak ediyorum. Highlighter'ını kullanacağım. Highlighter fırçamı alacağım. Şöyle.
Hmm. Aa, çok beğendim. Vallahi canımsın H and M. Kesinlikle ben bu paleti çok yoğun bir şekilde kullanırım arkadaşlar. Çok beğendim. Şimdi burada kullanmadığımız ne kaldı diye bir bakalım. Şu Flormar'ın ee, aslında blush, yani allık olarak alınmış. Ama ben bunu nasıl kullanabilirim ki? Bir allık olarak denesem mi acaba? Hafif. Hı? Ay. Ay. Çok renk veriyor. Ben bunu ancak far olarak kullanabilirim. Yani şimdi geldik efendim. Gene H and M'den aldığım şöyle beşli, videoda altılı demişim. Beşli lip glosslarına. Ee, bu yaptığım makyaja en fazla ne uyar diye baktım da çok, e, hepsi uymuyor açıkçası. Şunu bir denemek istiyorum. Mürdüm rengini, çünkü mat duruyor. Nasıl olacak bilmiyorum. Aslında altından şöyle bir şey yapabiliriz. Bak, fikir geldi aklıma. Ee, Pas Emily'nin pardon Emily'nin iki yüz yedi numaralı kırmızı renkli kalemiyle bir çizeyim. Üstünden geçeceğim. Bakalım nasıl olacak. Şöyle bir renk canım arkadaşlarım. Hmm. Yani bildiğimiz lip gloss aslında, ne bekliyoruz ki? Pastelin e, kaş paletiyle kaşlarımı boyuyorum. H and M'in highlighter'ından şöyle biraz daha buraları aydınlık gösterip şu kaş altlarıma ışık vereceğim. Ben bildiğin göz bazı dışında aldığım hiçbir şeyden pişman olmadım. Şu an kendimi de çok güzel hissediyorum. Şu güzelliğe bakar mısınız? Saçlarım dışında. Allah'ını seven şu saçlarıma bir el atsın. Ama para istemesin. Yok, para yok. Ben ne yapayım? Sıradaki şarkı saçları kopup da parasızlıktan yaptıramayanlara gelsin.
Benim tek derdim derdim parasızlıktan, of of. Sabahlık seyran olur derdim kafasızlıktan, aman aman kafasızlıktan. Parayla saadet olmaz dediler ama para olsa saadeti geç best model bulurum vallah, hem bu tiple hem de bu boyla.
sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü alışverişinde aldığım ürünlerin ilk deneyimini de böylelikle yapmış olduk arkadaşlar. Ee, buradan böyle bir sosyal mesaj veresim geldi. Vereyim o zaman.
Her gün kadınların öldüğü, her gün kadınların hor görüldüğü, şiddet gördüğü, ezildiği bir zamanda benim sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü'mü kimse kutlamasın. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Daha güzel videoları izlemek için aşağıdaki abone ol tuşuna basıp bir de beğenirseniz çok çok memnun kalır bu kız. Dediğim gibi sponsor olmak isteyen bütün kaynakçılara kapım açık. Ömür boyu reklamınızı yapabilirim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.